Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videona hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün korku benim bir tane hikayemi anlatıyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, kapıyı örteyim şöyle. Sakın bu videoyu gece izlemeyin, yoksa tuvaletinizi yatağın üstüne yapabilirsiniz. Tuvaletinizi yapın çünkü sonradan yatak istemiyorum ki sizin yataklarınız şey olsun, böyle pislensin falan diye. Yorganın altına girdiğiniz zaman artık başlıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir hikayem var arkadaşlar. Bunu çok anlatmak istiyordum ve yüklemek istiyordum ama ben o zaman yani yüklemek bilmiyordum yani videoyu. O yüzden de başka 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 falan bir şeyler yüklüyordum. O zaman da hiç sesim gelmiyordu. O yüzden de bütün videolarımı sildim. Şimdi artık güzel güzel kanalım oldu. Orada bu ikinci bölüm. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar, şimdi ben bir zamanlarda, bilmiyorum, 8 yaşında şimdi, o zaman değildim ben. Şimdi 8 yaşındayım. Ben o zaman 6 falandım galiba ya da 5'tim yaşındayken ya da 7. Ben o zaman böyle bir kadın görüyordum. Böyle ellerini açıyor ve böyle dans ediyordu. Ve ben bunu yani anlayamadım. Ve ondan yüzünden garip garip rüyalar görmeye başladım. Bir tane karı var arkadaşlar. Sırbistan kadın diyebilirim ben ona. Böyle kollarını açmış ve dans ediyordu. Ama hiç ses yok yani. Şarkı yok. Bir şey yok. Yanında hiç kimse, insan yok. Bir şey yok. Gecenin bu saatinde ben onu görmedim. Sadece YouTube şeyden, TikTok'tan gördüm. Ve rüyama girdiği zaman rüyamda şöyle gözüküyordu. Şimdi bir tane şey vardı. Bir kız vardı ya da bir kadın vardı. Ve diyordu ki gelin, ben Sırbistan diye bir kadın tanıyorum. Onun evine getirebilirim ama çok korkunç birisi. İsterseniz gelebilirsiniz dedi. Biz de merak etmişiz böyle. Bilmiyoruz diye onu. Rüyamda gördüm onu. Ve bilmiyormuşuz ve tamam demişiz. Sonra kadın bizi Sırbistan kadının yanına getirdi. Ay, şimdiden korkmaya başladım. Sırbistan kadın yanımıza getirdi ve böyle Sırbistan kadın bir yatağın yanında uzanıyormuş gibi böyle yapıyordu. Böyle uzanıyordu bildiğimiz.
Uzandığı zamanda da sanki bize bakıyordu. Şöyle arkadaşlar, bir dakika. Şunu şey düşünün, böyle yatak şöyle bir şey düşünün. Burada var şöyle bir şey oldu. Bize mi bakıyor? Bu arada yüzü hiçbir şey yok arkadaşlar. Bildiğimiz gözsüz, kaşsız hiçbir şey yok. Bir yani kadındı. Ve o kadın bir şeyler bize bakıyordu galiba. Sonra hatırlamıyorum. Ve ondan sonra garip garip evlerden ben artık şey olmuştum. Korkmaya başlamıştım. Bir de arkadaşlar ben o zaman kaç yaşındaydı bilmiyorum. O zaman ben yalnız evde durmaktan çok korkuyordum. Ve böyle Allah affedersiniz. Böyle çok korkuyordum yani bir şey olacak diyordum ben de kesin. O yüzden çok korkuyordum böyle yani tırsmıştım falan filan. Sonra o sırada da bir kadın vardı bizim ama Roblox karakteri var. Bir tane kadın. Bizim mutfaktan şeylerimizi topluyor arkadaşlar. Ben de ona sarılmak istedim. Ve bak böyle sarıldım ya arkadaşlar. Bakıyorum bıçağı falan var mı? Tövbe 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 estağfurullah. Şey var mı? Hani şu diye onu böyle kontrol ettim. Ben hiç anlayamadım. Sonradan kadın bana şşş diye bir şey oldu ve kafası kırmızıya dönüştü şöyle. Kırmızıya dönüştü ve bana şşş yaptı. Ben de bilmiyorum neden ağladığımı. Sonra da böyle ağlamaya başladım arkadaşlar böyle. Sonra da benim aklıma bir onun videolarını çok istiyordum bir de ben arkadaşlar. İlk gördüğüm zaman çok değişik bir şeydi. Ve ben şimdi kuzenimle böyle geziniyorduk ya. Böyle kuzenimle geziniyordum. Adı Sıla bu arada. Sıla kuzenimle biz geziniyorduk böyle. Ona ben videoyu gösterdim ve tırstım. Gerçekten de tırstı bu arada. O artık 3 yaşında mı? Artık bilmiyorum. 4 mü artık bilmiyorum. Hatırlamıyorum yaşını. Ama kuzenim biliyorum onu. İşte o zaman biz onu ne yapacaktık biliyor musunuz arkadaşlar? Gece böyle insanları test edecektik. Ama biz çok tırsmıştık yani gece. Ben de o zaman küçüktüm gerçekten de. Ben de küçüktüm böyle. Ben de korkuyordum. Sıla kardeşim, kuzenim yani. O da çok korkuyordu. Yani abla beni kurtarır mısın? Abla beni korur musun falan diyordu bana. Ben de ona tamam kardeşim ama ben de küçüğüm sonuçta diyorum.
Sonra da korkar korkmaz hemen koşa koşa hemen ama hemen şeylere gittik, eve gittik. Ondan sonra da babaannemlere gittik. Babaannelerime gittiği zaman da bana böyle bir şeyler olmuştu yani. Kafam böyle hep ona takılmıştı. Hiçbir şey, başka bir şey gelmiyordu aklıma. Sadece o Sırbistan kadın geliyordu arkadaşlar. Böyle hani Sırbistan kadın var ya arkadaşlar. Ondan çok ama çok korkuyordum. Şimdi de korkuyorum. Tabii ki de korkuyorum. Çünkü gecenin o saatinde insanlar ona bir şey yapmamış ve kendi kendine dans ediyor. Ve insanlar ona bulaşıyor. İnsanlar, bir dakika şimdi onu anlatmayacağım. İnsanlar niçin ona bulaşıyorsunuz? Bulaşmayın. Hepsi eskisi gibi olsun ya. Sonra ölüyorsunuz, Allah rahmetine kavuşuyorsunuz. Aa. Ama bir şey de söyleyeceğim. O kadın yani niye o saat gece 3'te sadece çıkıyor? Sabahları niçin çıkmıyor bu? Ha? Neden çıkmıyor sabahları? Da geceleri sadece çıkıyor. O zaman bir de saat öğlende de çıksın da görelim biz de. Ama o sadece Sırbistan'da o arkadaşlar. Buraya gelmesi zaten imkansız. Yani kesinlikle imkansız. Ama bazı insanlar bir de onun taklidini yapıyorlar ve sonra da hay hay kaçıyorlar böyle. Sonra videoyu dolduruyorlar. Ha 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 ha, bak nasıl olmuş, bunu yükleyelim diyorlar ve yüklüyorlar. Ben hiç anlamıyorum yani arkadaşlar. Hiç ama hiç anlamıyorum. Rüyam zaten o kadardı arkadaşlar. Ve artık böyle bir adam çıktı benim karşıma. Bir dakika. Şu kadar boylu. Allah. İşte. Şu kadar boylu mu artık ne kadar? Yüzü böyle değişik arkadaşlar. Yüzü böyle bir değişik değişik böyle. Gözleri böyle pörtlük gibi değil ama kapkara. Dil böyle arkadaşlar beyazlık oluyor. Ve kirpikleri, kaşı falan yok arkadaşlar. Bildiğimiz şöyle şöyle yapayım. İşte böyle. Burasında beyaz da yok. Ve ağzı da kocaman oluyor. O bildiğimiz insan gibi duruyor ya arkadaşlar. Yatakta ona bir şeyler oluyor artık. Ne oluyorsa bilmiyorum. Umarım bu arada bu benim anlattığım şey inşallah Bismillahirrahmanirrahim girmez benim rüyama umarım. Çünkü ben rüyalarda bile korkuyorum arkadaşlar artık. Ve şey oluyor. Yani büyüyor ve bizim kapılar, şu kapıdan, şu bir dakika göstereyim şöyle.
Şu kapıda, şu kapı var ya arkadaşlar. İşte o kapıdan bize bakıyordu. Ben de böyle korkmuştum ve sonra bir tane kızlar böyle durmuş ve bize bakıyor korkunç korkunç. Ben de bir anda uyandım ve ağlamaya başladım. Gerçekten de ağlıyordum. Diyordum ne oluyor bana bugün? Bir şeyler mi girdi benim içime yani neler? Ben sonra dedim ki bunlara artık ben bakmam. Çünkü her bir şeye baktığınız zaman arkadaşlar o sizin rüyanıza geliyor kesinlikle. Ya da düşündüğünüz zaman o da yine de giriyor sizin rüyanıza. O yüzden de iyi güzel şeyler düşünün de o sizin rüyanızdan gitsin, güzel güzel rüya görün. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım like atmışsınız ve kanalıma hala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.